Bak abi. Şimdi havayı görüyorsunuz. Deli gibi kar yağıyor. Abi motor sürüyor. Helal olsun. Yolcusu var. Yolcusuna bakalım. Telefonla oynuyor yolcusu. Çekebildim mi bilmiyorum. Sıfır kıyafet. Yine pilotumuz da pilot olduğu kesin. Kask var ama gözükmüyor abi. Arkadaşta hiçbir şey yok. Ne bileyim. Kar bu yani. Sokakta düşsen bacağını yıkılsa motor kırılır bir tarafın. Böyle şeyler lütfen arkadaşlar. Karda sürmeyelim bence. Sürüyorsak da hadi kıyafetsiz de gezdin. Tamam. Hadi kask da takmıyor. Tamam. Yolcu nedir abi yani? Artçı mıdır? Artçı nedir yani? Ne bileyim, dikkatli olalım. Sevdiklerimiz bir yere gidiyor olabilir ama belki çok önemli bir yere gidiyor olabilir ama yani bu yaptığımız ben iyilik görmüyorum. Bir iki tane daha gördüm böyle. Ve bu lahmacuncular geceleri genç oluyor çocuklar. Çok genç oluyor. <coughs> Yılbaşı gecesi dönerken bir tane görmüştüm. Geceleri arkadaşını herhalde o araya sıkıştırıyor. O da genç bir çocuk. Kendinde de kask yok. Onda da kask yok. Sokak arasında ben arabayla zor gidiyorum. Hep motorla ayaklarını da yere koya koya gidiyor. Ben şaşkınım. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Yani bu kendinize dikkat edin lafı şu an çok önemli.